Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Günümüzde ergen çocuğu olan birçok ailenin yaşadığı ergenlikte madde bağımlılığından bahsetmeye çalışacağım. Bağımlılık bataklığının ilk adımları maalesef ergenlik döneminde atılmaktadır. Ergen eğlenmek, hayatından heyecan aramak, duygusal gerilimden kurtulmak veya anne babasına karşı meydan okumak amacı ile sigara, alkol ve bağımlılık yapan diğer maddeleri kullanmayı denemektedir. Ergeni madde kullanmaya sevk eden birçok etken olabilmektedir. Bunlar aile içinde çatışma var ise, ailede şiddet, istismar, iletişimin sağlıksız olması gibi bazı olumsuzluklar ergenin madde kullanmasına sebep olabilmektedir. Bunların yanında ailenin çocuklarına karşı aşırı serbest tutumları veya sıkı denetim altına almaları, ergene karşı gerekli şekilde örnek olmamaları da ergenin madde kullanmasına veyahut da başlamasına sebep olabilmektedir. Ergenin aile içerisinde bağımsız olmaya başladıktan sonra arkadaş ortamına girmesi tabiidir. Fakat katılmış olduğu arkadaş grubu içerisinde madde kullananlar var ise ergen kendini baskı altında hisseder ve bulunduğu gruptan dışlanmamak için onlara katılmak istemektedir. Tabii ki her zaman bu böyle olacak diye bir yargıda bulunamayız. Ergenin isyankar olması, yetersizlik hissi, özgür olma isteği, yaşamdan heyecan arayışı ve kendine yeterince güvenememesi, psikolojik rahatsızlıkların da depresyon, anksiyete ve davranış bozukluğu gibi sorunlar yaşaması madde kullanmasına sebep olabilmektedir. Peki ergen madde kullanmaya nasıl başlar? İlk olarak ergen çevresine de özenerek denemek amaçlı maddeyi kullanır. Bir kereden bir şey olmaz mantığı yürütmektedir. İlerleyen zamanlarda bu maddeyi zevk için kullanmaya başlar. Etrafındaki kişilerin anlattıkları kadar kötü bir şey olmadığını zanneder. Hatta hiçbir zararını görmediğini düşünür. Katıldığı her şey ona, aldığı her madde ona zevk vermeye başlamaktadır. Maalesef ki ergen bu maddeyi aynı oranda kullandıkça artık ona az gelmeye başlar ve ölçü yükseltir. Bu da ergenin bağımlı olma yolunda ilerlemesini sağlamaktadır. Peki ergenin madde kullanmasını nasıl anlarsınız? Anne baba olaraktan çocuğunuza dikkat etmeniz gerekmektedir. Bunlar nelerdir? Yeni arkadaş kurduğu kişilerden size bahsetmiyorsa, yaşına uygun olmadığı halde geceleri eve geç gelmeye başladıysa, önceden iyi olan derslerin ani düşüşler yaşıyorsa, sizin verdiğiniz para eskisi gibi yetmiyorsa veya rutin harcamaları dışında aşırı şekilde sizden para almak için baskı yapıyorsa, ani kilo kaybı ve iştah azalması yaşıyorsa, göz çevresinde siyah halkalar veya bakışları donuksa, uyku düzensizliği yaşıyorsa, ellerinde titreme görülmeye başlamışsa, büyük ihtimalle madde kullanmaya başlamış olabilir. Bu gibi durumları yaşıyorsanız onunla sakin bir şekilde konuşup uzmanından tedavi alması için ikna etmelisiniz. Neler yapabilirsiniz? Bağımlılığın tedavisi zordur ve zaman gerektirir. Bu zorlu süreçte anne baba olarak çocuğunuza karşı sabırlı olmalısınız. Ergen bu süreçte hem kişiliği hem bağımlılığı zorlu bir mücadele içerisine girecektir. Madde kullanımının önlenmesiyle ilgili sivil toplum kuruluşları ve aileler bireysel olarak mücadele etmektedirler. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Caydırıcılık. Maddenin zararlarıyla ilgili bilgi vererek kullanımını önlemektedir. İnandırıcılık çok önemlidir. Bu konuyla ilgili somut örnekler sunulması gerekmektedir. Mesela daha önce madde kullanıp da bundan kurtulan insanların hayatındaki güzel değişimleri kendilerini ortaya koymasını sağlamanız gerekmektedir. Bu ergene fayda sağlayacaktır. Bilgilendirme, maddenin yaratacağı etkiler anlatılır. Ergenin kendisinden başlayarak aile, okul ve topluma yönelik şuurlandırma faaliyeti daha yararlı olacaktır. Kişiliğini güçlendirme, ergenin kendine güvenini sağlayarak kendi problemleriyle baş edebilecek duruma gelmesini ve bu durumda ancak ehemmiyet vermekle değerli olduklarını hissettirmekle olur. Sosyal becerilerini artırma, ergenin en önemli problemlerinden birisi de boş zamanlarını değerlendirememesidir. Boş zamanların değerlendirmesi için ona çeşitli sanat ve kültürel aktiviteler ya da sportif faaliyetlere yönlendirmeniz gerekmektedir. Böylece sosyal becerilerin artmasının ona yararı çok fazla olur ve madde kullanmasından uzaklaşmış olur. Madde kullanımına karşı bir tutum geliştirme. Ergenin bağımlılık yapan maddeleri yasaklayan kurallar ve değerlere önem verilmesini sağlamak önemli bir tedbirdir. Bunu gerek kültürel, gerek dini, gerek ahlaki kurallara saygı besleterek temin etmeniz mümkündür. Yorumlarınızı bekliyorum.